Bu para çok, yarısını millete verin diye mi oldu mu? Vallahi billahi böyle ülke yok. Aramazsak namerdim. Bak bu adam gitsin, bundan alayı yalancı, sahtekar. Reisin verdiği parayı vallahi billahi harcayamadım da. Ülkeyi terk edip giden var mı? Nasıl olsa Suriyeliler de gidecek. Bize bol bol yeter.
Avrupa ülkeleri arasında en sinirli ülke seçilmiş. Ne düşünüyoruz?
Bence doğru. Öyle.
Neden?
En sakin ülke Türkiye. Tabii. Ya reis var arkamızda. Babamız daha ne olacak? Hiç şey yok, sıkıntı yok. Yine kazanacak. Tabii normal. Dört dörtlük neyin eksik? Ha neyin eksik de, ha neyin eksik de sen stres var diyorsun. Bende yok. Söylüyor şerefsizler. Bizden sonra onlar zaten. Onlar bizi kıskandığı için öyle söylüyor kardeşim.
Çatladılar hasetinden, kıskandılar.
Tabii kıskanıyor ya.
Doğru.
Ya sen bile kıskanıyorsun lan. Hem para kazanıyorsun hem kazanmadın diyorsun. Hem eşek yükünde para var kazanıyorsun. Bir de Türkiye'den güzel bir ülke yok. A4 kağıdına istifanızı yazın, savcılığa verin, hemen sizi sınır dışı edem. İster misin? Ya gelen gideni aratır diye bir laf var. Sen daha duymadın mı? Aratır değil mi? Tamam, bu gelenler neyi verecek? Elektrik yok, doğalgaz yok, petrol yok. Biz bunları çıkaramadık. Nereden kazanıp da vereceğiz? Ne vereceğiz? Ne kazanacak? Neyi verecek? Nereden kazanıp da verecek? Altın madeni mi çıkacak? Ya bırakın bu işleri ya. Böyle bir başkanı vallahi billahi bulamaz Türkiye. Bulamaz kardeş. Babacan mı ilaç olacak? Davutoğlu mu ilaç olacak? Bunlar zaten bu adamı sırtından vurdu. Reisin verdiği parayı vallahi billahi harcayamadım da. Vallahi billahi harcamadım. Emekli maaşı daha yiyemedim. Buna sıra gelmedi. Daha ne istiyorum lan ben?
Ben çok sakiniz gördüğünüz gibi. Bence sinirli de. Türk halkı sinirli değil de <laughs> kendisi. Ekonomik şartlar bence uygun değil yani hiç.
Abi uygun diyor.
Bence gayet uygun. Vallahi uygun.
Sizce uygun, sizce uygun değil.
Evet.
Tamam.
Başımıza bomba yağıyor mu? Bomba yağıyor mu başımıza? Ülkeyi terk edip giden var mı? Var mı? Allah aşkına söyle ya. Ukrayna gibi 13 milyon göç mü verdik? 13 milyon gitsin bu ülkeden, biz rahat edelim ya. Nasıl olsa Suriyeliler de gidecek. Bize bol bol yeter.